Selamünaleyküm, merhabalar arkadaşlar. Bugün isim tamlamasını göreceğiz. Arapçada isim tamlaması, diğer adıyla izafet terkibi, biri muzaf, diğeri muzafun ileyh olmak üzere iki ögeden oluşur. Arapçada isim tamlaması Türkçedekinin tam tersidir. Örneğin Türkçede çocuğun kalemi denirken Arapçada ilk başta kalem, sonra çocuk söylenir ve tamlama kalemu tifli şeklinde kurulur. Aşağıdaki örnekleri inceleyebiliriz. Mesela Allah Resulü, yani Allah'ın Resulü anlamında Resulullahi. Bakın ilk başta Resul ifadesini aldık. Daha sonra lafzatullah'ı getirdik. Resulullahi. Veya Allah'ın evi ifadesinde ilk baş evi aldık. Beyt ifadesini Beytullahi şeklinde söyledik. Veya adamın eli diyoruz. İlk baş eli alacağız. Yedü ifadesini. Yedur raculi, adamın eli. Veya sınıfın kapısı diyoruz. İlk baş kapıyı alıyoruz. Babu, daha sonra sınıfı getiriyoruz. Saffi, babu saffi şeklinde. Arapça isim tamlamasında ilk ögeye muzaf, ikincisine muzafun ileyh ismi verilir. Bunu söylemiştik zaten. Örneğin Resulullah tamlamasında Resulü kelimesi muzaf, Allah kelimesi lafzatullah yani muzafun ileyhtir. Şu notu dikkatli okuyalım. İsim tamlamasında muzaf ile muzafun ileyh arasında sayı, cinsiyet, irab, marifelik, nekrelik gibi uyumlar aranmaz. Şimdi daha önce isim cümlesini gördük. İsim cümlesinde haberle e, müpteda arasında sayı ve cinsiyet uyumunu arıyorduk. Genellikle Arapça yeni başlayanların karıştırdığı bir durum. Muzaf ile muzafun ileyh arasında, yani mesela yed ile racül arasında veya bab ile saf arasında e, bu uyumlardan birisinin aranabileceğini zannediyorlar. Muzaf ile muzafun ileyh arasında bu uyumlardan hiçbirisi aranmaz. İsim tamlamasında muzafın ve muzafun ileyhin sahip olduğu bazı özellikler vardır. Nedir bunlar? Muzaf olan kelime başına elif lam takısı almaz. Bakın örnekleri görüyorsunuz. Rasul ifadesi, beyt ifadesi, yet ifadesi, bab ifadesi, hiçbirinin başında elif lam takısı yok. Muzaf olan kelime sonuna tenvin alamaz. Bakın Rasulü dedik, tenvin almadı. Beytü tenvin almadı. Yedü tenvin almadı. Babü yine tenvin almadı. Muzafun ileyh her zaman mecrur olur. Mecrurluk biliyorsunuz isimlerin iraplarından birisidir. İsimler cümle içerisinde ya merfu, ya mansup, ya mecrur olurlar. Peki mecrur olursa ne gibi e, değişiklikler olur? Eğer kelimeniz müfret, yani tekil, cemi teksir, yani kırık çoğul, diğer ifadesiyle düzensiz çoğul yahut cemi müennes salimse, yani düzenli dişil çoğulsa sonu kesralı olur. Yani mesela ne olur? El kalemi şeklinde kesra olur.
Veya işte el aklami şeklinde kesre olur. Burada yanlışla fetha harekesi verilmiş. Kesre olur. El müslimati şeklinde kesre olur. Ne zaman? Eğer tekilse, cemi teksirse ve cemi müennes salimse. Müsenna yani ikil yahut cemi müzekker salim yani düzenli, eril, çoğul bir kelime ise Y harfiyle getirilir. Daha önce çoğulluk, tekillik konusunu işlerken isimlerde e, müslimune yani cemi müzekker salim kelimenin hem müslimune hem müslimine iki şekilde de gelebildiğini, bunun bu kelimenin cümle içerisindeki konumuna göre değiştiğini söylemiştik. Şimdi burada öğreniyoruz. Ne zaman müslimine diye gelir? Müslimine şeklinde veya müslimeyni şeklinde ikil kelimelerin ve cemi müzekker salimlerin y ile geleceği konumlardan birisi bunların muzafun leyh olduğu konumdur. Yani mecrurluk konumudur. Mecrur olduğunda bu isimler y ile gelirler. Müslimani veya müslimune şeklinde elifle vavla değil, müslimeyni ve müslimine şeklinde y ile gelirler. Burada bunların şuradaki y harfleri işaretlemeye çalışıyorum. Buradaki y harfleri mecrurluk alametidir. Eğer muzafun ileyh marife bir isim olursa muzaf da marifelik kazanır. Muzafun ileyh yani ikinci ögemiz marife bir isim olursa muzaf da yani birinci ögemizde marifelik kazanır. Örneğin kalemut talibi. Bakın burada et talib ifadesi marife. Elif lam takısı almış. Eğer muzafun ileyh burada olduğu gibi marife olursa kalem ifadesi de artık, artık burada marifeliği kazanmıştır. Yani kalemut talib öğrencinin kalemi. Tamlamasında öğrenci kelimesi elif lam ile marifelik kazanmış marife bir kelimedir. Bilinen bir öğrencinin kalemi de ister istemez bilinir olacaktır. Bakın burası çok önemli. Şimdi et-talib ifadesi dediğimizde biz demek ki bilinen bir öğrenciden bahsediyoruz. Doğru mu? Yani elif lam kelimesi, elif lam harfi gelince kelimemiz burada marifelik kazandı. Bilinen bir öğrenciden bahsediyorsak kalemut talibi dediğimizde, bilinen öğrencinin kalemi dediğimizde kalem de ister istemez marifelik kazanacaktır. Fakat muzafun ileyh marife değilse muzaf da marifelik kazanmaz. Bir diğer notumuz, isim tamlamasında muzafun ileyh marife olursa belirtili isim tamlaması, nekre olursa belirtisiz isim tamlaması olur. Şimdi şu örneklere bakalım. Mesela burada muzafun ileyh marife elif lam takısı almış. Burada da yine el müderris kelimesi elif lam takısı alarak marifelik kazanmış. Eğer muzafun ileyh bu şekilde marife olursa kalenin kapısı, öğretmenin kalemi gibi belirtili isim tamlaması olur. Aynı zamanda burada fark ettiyseniz muzafun ileyhlerimiz marife olduğu için muzaflar da marifelik kazanmış olacaktır.
Buradaki örneklere baktığımızda sağ taraftaki örneklerde gal'a kelimesinin veya müderris kelimesinin marife olmadığını görüyoruz. Sonlarına da nekre aldıklarını görüyoruz. Tenvinde nekrelik alameti tenvin aldıklarını görüyoruz. O zaman nasıl çeviririz bunu? Babu gal'atin kale kapısı. Kalemu müderrisin öğretmen kalemi şeklinde. Eğer muzafun ileyh marife olursa belirtili isim tamlaması, muzafun ileyh nekre olursa belirtisiz isim tamlaması olur. Muzafun ileyh her zaman mecrur olduğunu belirtmiştik. Yeni başlayan öğrencilerin karıştırdığı durumlardan birisi. Muzafun ileyh her zaman mecrurdur. Zihinlere istemsizce acaba muzaf olan kelimenin irabı nedir şeklinde bir soru gelmektedir. Muzaf olan kelimenin kendine has bir irabı yoktur. Muzaf olan bir kelime cümlede aynı zamanda müpteda, haber, fail, mef'ul ve benzeri bir durumda bulunur ve bu durumun gerektirdiği irabı alır. Muzaf olmak bir kelimeye irab vermez. Muzaf olmasından dolayı bir kelime merfu, mecrur, mansup gibi herhangi bir irab almaz. Evet, muzafun ileyh her zaman mecrurdur. Fakat muzaf, muzaf olmasının yanı sıra cümlede başka bir konumda daha bulunur ve o konumundan dolayı irab alır. Mesela örneklere bakalım. Burada cümleler verdik. Demiş ki mesela birinci cümlemizde Babul kal'ati meftuhun. Babul kal'ati kalenin kapısı meftuhun açıktır. Burada el kal'a ifadesi muzafun ileyhi olduğu için sonu mecrur yani kesralı olduğunu görüyoruz. Burada muzaf olan kelimemiz babu kelimesidir. Babu kelimesinin burada merfu olmasının sonunun dammeli gelmesinin sebebi onun muzaf olması değil, bu cümle içerisinde müpteda konumunda bulunmasıdır. Bakın babul kal'ati kalenin kapısı, kapı burada müpteda, meftuhun bu da haberdir, merfudur. Bakın müpteda olduğu için merfu oldu, muzaf olduğundan dolayı değil. Hemen bir sonraki örneğe bakalım. Mesela hüve o veledu Ahmed'in, Ahmet'in çocuğudur. Burası da gördüğünüz gibi bir isim cümlesi. İsim cümlesinde iki temel ögemiz vardır. Birisi müpteda, diğeri haber. Hüve burada müpteda. Hüve, o, veledu Ahmet'in, Ahmet'in çocuğudur. Burada bir isim tamlaması görüyoruz. İsim tamlamasında ikinci ögemiz muzafun ileyh'ti. Ahmet kelimesi de muzafun ileyh olduğundan dolayı mecrur oldu. Sonuna kesra getirdik. Hüve müpteda ise bizim burada haberimiz nedir? Veled kelimesidir. Veled kelimesi haber olduğu için, haber de her zaman merfu olduğu için burada damme ile merfu olduğunu görmekteyiz. Yani veled kelimesi evet muzaftır ama muzaf olmasının yanı sıra aynı zamanda haberdir ve merfu olmasının sebebi muzaf olması değil, haber olmasıdır. Bakalım aşağıya. Mesela fail olur demişiz. Cae geldi. Rasulullahi Allah'ın Resulü geldi.
Burada gördüğünüz üzere cae fiil. Fiil cümlesinde biz fail ararız. Geldi. Kim geldi? Rasulü. Rasul ifadesi bizim burada failimiz. Fail olduğu için merfu oldu ve merfuluk alameti sonundaki dammedir. Lafzatullah ise gördüğünüz gibi mecrur oldu. Çünkü muzafun ileyhtir. Burada bir isim tamlaması var. Rasulullahi diye. Lafzatullah muzafun ileyh. Rasul ifadesi muzaf. Ama muzaf olmasının yanı sıra aynı zamanda Rasul ifadesi burada fail. Fail olduğu için merfu oldu. Muzaf olduğundan dolayı değil. Hemen aşağıya bakalım bir sonraki örneğimize. Mesela uhibbu, seviyorum. Rasulallahi, Allah Resulünü seviyorum. Uhibbu bizim burada fiilimiz. Bunun faili muzari fiillerde ben, sen, biz zamirlerine karşılık gelen fiillerin faili her zaman gizli öznedir. Dolayısıyla uhibbu'nun faili de gizli özne ene. Yani kim seviyor? Ben seviyorum. Kimi seviyorum? Allah'ın Resulünü. Gördüğünüz gibi burası mef'ul. Burada bir isim tamlaması olduğunu görüyoruz. Resulullahi diye. İsim tamlamasında ikinci ögemiz muzafun ileyh. Lafzatullah burada muzafun ileyh olduğu için mecrur oldu. Resul ifadesi bizim muzafımız ve mansup olduğunu görüyoruz. Fakat bunun mansupluğunun sebebi muzaf olması değil, bu cümle içerisinde mef'ul konumunda bulunması. Ben seviyorum. Kimi seviyorum? Allah Resulünü seviyorum. Dolayısıyla mef'ul olduğu için mansup oldu. Örneklerde gördüğünüz üzere buradaki örneklerin hiçbirisinde muzaf olan kelime muzaf olmasından dolayı i'rab almadı. Muzaf olan kelime aynı zamanda cümlede başka bir konumu işgal ediyor ve onun gerektirdiği irabı alıyor. Yine şuradaki bir önemli notumuz var. Buna da dikkat edelim. Cemi müzekker salimler ve müsenna isimler, ikil isimler. Muzaf olduklarında, yani isim tamlamasında birinci öge olduklarında sonlarındaki nun harfi düşer. Örneğin şehrin Müslümanları tamlamasını. Şehrin Müslümanları. Bakın Müslimu el Medineti şeklinde kurulur. Normalde Müslümanlar ne demekti? Müslimune şeklinde geliyordu veya Müslimine şeklinde. Biz burada vav ile gelen şeklini tercih ettik. Müslimune el Medineti idi. Fakat ne oldu? Nun gitti. Müslimul Medineti şeklinde yaptık. Çünkü cemi müzekker salim bir kelime. Cemi müzekker salim kelimeler muzaf olduklarında nun düşer. Aynı durum müsenna kelimeler yani ikil kelimeler için de geçerlidir. Bu tamlamada muzaf olan kelime aslında müslimune şeklindedir. Fakat muzaf olduğu için sonundaki nun harfi düşmüştür. Evet, herkese iyi çalışmalar dilerim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.